ZEYTİN YAPRAĞI ÇAYININ FAYDALARI Zeytin yaprağı çayı zayıflamaya yardımcı oluyor. Akdeniz bölgesinde yaşayan insanlar arasında çeşitli hastalıkları tedavi etmek için kullanılan en yaygın geleneksel bitki çaylarından biri olan zeytin yaprağı çayının faydaları oldukça fazla. Soğuk algınlığı, sıtma ve tropikal hastalıklar gibi durumların ve hastalıkların tedavisinde yüzyıllardır kullanılan bu çayın diğer faydalarına gelin beraber bir bakalım. Antibakteriyel özelliklerinden dolayı vücuttan bakterileri temizliyor. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Mantar oluşumunu engeller. Sindirim sistemini rahatlatır. Hücreleri yeniler. Kan şekerini düzenler. Yüksek tansiyonu düşürür. Kalp sağlığını destekler. Stresi azaltır. Kötü kolesterolü yani LDL'yi düşürür. Enerji verir. Yaraların hızla iyileşmesine yardımcı olur. Kilo vermeye yardımcıdır. Ateş düşürücü özelliği vardır. Arterleri gevşeterek kan akışını artırmaya yardımcı olabilir. Erken yaşlanmayı önler. Kronik yorgunluğa iyi gelir. Alerjilerin tedavisinde etkilidir. Kas spazmlarını önlemeye yardımcı olur. İçeriğindeki antioksidanların karaciğer, göğüs ve prostat kanseri gibi tümörlerin ve kanserlerin tedavisinde yardımcı olabileceği de düşünülmektedir. Önemli bir notumuz var bu arada. Hamilelerin, bebek emzirenlerin ve kronik rahatsızlığı olanların kullanmaması, şeker hastalarının doktor kontrolünde tüketmesi tavsiye edilmekte. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.